PTT disiplini diye bir şey duydun mu? Buradaki PTT postaneden bahsetmiyorum tabii ki. Amatör telsizcilikte kullanılan basıp konuştuğumuz push to talk dediğimiz durum. Bu nedir? PTT dediğimiz şey telsizlerin üzerinde basılı tutup konuştuğumuzda karşı tarafa sesin gitmesini, bıraktığımızda da sesin kesilmesini sağlayan tuş. Eğer bu tuşta uzun süre basılı tutarsan karşı tarafa sürekli çağrısını durdurmuş oluyorsun ve karşı taraf sen basılı tuttuğun zaman konuşamıyor. Mandallama dediğimiz durum vardır mesela. PTT tuşuna bas çek bas çek yaptığınız zaman bu mandallama olarak geçer ve bu hiç hoş karşılanan bir şey değildir. Çünkü karşı tarafın çağrı sesini sürekli kapatmaya neden olur. Örneğin ben bir şey söyleyeceğim. Karşı taraftan birisi PTT tuşuna uzun süreli basılı tutuyor. O basılı tuttuğu sürece ben buradan istediğim kadar basayım, konuşmam gitmez. QRZ dediğimiz işte parçalanma olur. Ses dalgaları gitmez karşı tarafa. O yüzden PTT disiplininde de uzun süreli basmamak buradaki ilk kurallardan birisidir. Ne yaparsın? Maksimum 90 saniyeyi geçmeyecek şekilde PTT tuşuna basılı tutarak konuşmanı yaparsın. Diyelim ki uzun soluklu bir şey anlatacaksın. Örneğin 2-3 dakikalık anlatman gereken önemli bir konu var. Bunda ne yapıyorsun? 90 saniyede bir PTT tuşunu bırakıp birkaç saniye bekleyip herhangi bir çağrı varsa onun için bekliyorsun. Eğer bu çağrılar arasında Mayday diye bir çağrıyı duyarsanız burada direkt çağrınızı sonlandırıp ona cevap veriyor olmanız gerekiyor. Neden? Mayday dediğimiz şey çağrı işaretlerinde ve telsizcilik kullanımında acil durum çağrısı anlamına gelir ve bu acil durum çağrılarında direkt o kişiye yardım edilmesi gerekir. Ve konuşmanızı tamamen sonlandırıyorsunuz. O kişiye destek olamıyorsanız bile konuşmanızı sonlandırdığınızda aslında destek olmuş oluyorsunuz. Neden? Herhangi bir kolluk birimine bilgi verilmesi gerekiyor. Ya da birisi acil bir durumla karşı karşıya. Bu sırada siz telsizi meşgul ederseniz o kişi çağrısını gönderememiş olacak. O yüzden PTT disiplininde bu Mayday çağrısını duymak gerekiyor. SOS gibi düşünebilirsiniz bunu. Telsizcilikteki karşılığı Mayday. Eğer PTT tuşuna aralıklarla mesela PTT tuşuna bastınız ve basar basmaz konuşmaya başladınız. Bu noktada ilk konuştuğunuz kelime karşı tarafa duyulmayacaktır. Çünkü arada böyle çok kısa 1-2 saniyelik basılı tuttuktan sonra bekleme yapmış olmanız gerekiyor ki ilk baştaki söylediğiniz cümle duyulabilsin. Çağrı işareti verilecek mesela işte Tango Alpha 1 Zero Mayday mesela. Bunu karşı tarafa verirken çağrı işaretinizi, çağrı işaretinin başındaki kod algılanmayabilir. Eğer bu algılanmazsa sizin kimliğiniz anlaşılmayacak. Sizin kimliğiniz anlaşılmadığı zaman bu sefer karşı taraf anlamadığından dolayı soracak ve gereksiz bir trafik oluşacak ortada. O yüzden PTT disiplinindeki ikinci konuda konuşmaya başlamadan öncesinde birkaç saniye PTT tuşuna basılı tutarak bekleme yapmak. Geldik diğer duruma. Aslında bu üçüncü, yani 1, 2, 3 gibi sıralamayı çok fazla dikkate almayın. Ben sıralı bir şekilde şu an söylemiyorum. Diğer üçüncü durumda siz çağrıyı gönderdiniz ve karşı tarafta araya bir çağrı girdi. Bu noktada siz PTT tuşuna bastınız ve çağrı kimliğini söylemeden direkt konuşmaya devam ettiniz. Bu noktada konuşmalar bu sefer karışıyor. Sen sadece tek bir kişiyle görüşmeyi yapmıyorsun. PTT tuşuna bastığın an bütün telsizci o aynı banttaki olan frekanstaki kişilerin tamamı duyuyor. Ve iki çağrı ortasına giriyorsan, kendi kimliğini de söylemeden direkt konuşmaya devam edersen bu noktada gene problem teşkil etmiş oluyor. Çünkü çağrılar arasında karışıklıklar neden oluyor. Geldik dördüncü duruma. Dördüncü durumda ise çağrı kimliğini söylemeden direkt kişiye ithafen bir şeyi söylemek. İşte bu da gene PTT disiplininde uygunsuz olarak karşılanan durum. Yani bu nedir? Sen çağrı işaretini, kendi çağrı işaretini söylemedin, kendini tanıtmadın. Karşı tarafın çağrı işaretini söylemedin, tanıtmadın. Kimle konuştuğun belli değil. Yani sesten çıkartabilmek telsizlerde gerçekten zor olabiliyor. Uzun soluklu birisiyle konuştuysanız sesten çıkartabiliyorsunuz. Ama önemli olan burada sizin sesten tanımanız veya karşı tarafın sesten tanıması değil, bu çağrıyı alan herkesin kendisine ait olup olmadığını bilmesi. O yüzden ne yapıyorsun? İlk önce karşı tarafın çağrı işaretini söylüyorsun. Sonra bir araya es veriyorsun. İşte ya da şey diyorsun mesela burası şu diyorsun. Atıyorum bir örnek vereyim. Tango Alpha 3 November X-Ray burası dedim. Bak burası demeden önce karşı tarafın çağrı işaretiydi. Burası Tango Alpha 1 Bravo Charlie dedim ve çağrımı devam ettirdim. Burada ne yaptım ben? İlk başta karşı tarafın çağrı işaretini söyledim. Ona seslendiğimi anlattım. Daha sonrasında da kendi kimi söyledim ve ben söylüyorum o kişiye diye. Bu da gene PTT disiplininde önemli olan bir durum. Geldik diğer duruma. Bu PTT disiplininde çok fazla durum vardır. Bunları bilmeden eğer giriş yapıyorsanız muhtemelen karşı taraftan size uyarı gelecektir. İşte şu şekilde yapma gibi. Herhangi bir uyarı almadan ve gerçekten bunu profesyonelce kullanmak istiyorsanız disiplinlere de dikkat ediyor olmanız gerekiyor. Gereksiz yere meşgul etmek ya da çağrıların arasında tanıtmamak, uzun süreli basılı tutmak gibi durumlardan zaten bahsettik. Bunların dışında ne var PTT disiplininde?
Şimdi sen amatör telsizcilik lisansını almadın ve elinde çağrı işaretin yok. PTT tuşu kapalı olması gerekiyor. Bunu ayarlardan kapatıyorsun. Ayrıca fiziki olarak da korumaya alıyorsun basma diye. Eğer çağrı işaretin yoksa PTT'ye basıp da konuşmak zaten yasal değil. Aynı zamanda PTT disiplininin içerisinde uygunsuz olarak karşılanan hem yasal yükümlülüklere neden olan hem de amatörler arasında iyi karşılanmayan bir durum dostum. O yüzden bunlara dikkat ederek telsizini kullanırsan herhangi bir problem teşkil etmez. Bu noktada da ne yapabilirsin? Ayarlar kısmına girip PTT on off bölümü var. Orada off'a çevirerek bastığın zaman yanlışlıkla diyelim ki bastın. Karşı tarafa herhangi bir şekilde basıldığı duyulmaz ve ses gitmez. Bunu direkt ayarlardan kapatabiliyorsun. Eğer ayarlardan yanlışlıkla açılırsa veya diyelim ki sen o ayarı diğer ayarları yaparken karıştırdın ve açtın. Ya da herhangi bir teknik durum oldu. Kendi kendine açıldı. Off olarak gözüküyor ama aslında açık. İşte bunu önlemek için de fiziki olarak koruma yapman gerekiyor. Fizik korumada da üstüne bir kapak takarak o kapağı herhangi bir lastikle, bantla bir şeyle tutturabilirsin. Bant tavsiye etmiyorum. Yapışkan böyle hissiyat veriyor. Hiç hoş değil. O yüzden benim yaptığım gibi şu şekilde bir lastikle PTT tuşunu yan tarafı kapatabiliyorsun. Herhangi bir sorun olmuyor. Bu da PTT disiplininde aslında en önemli olan durumlardan birisi dostum. Bunlara dikkat edersen telsizini rahatlıkla kullanabilirsin. Hiçbir problem teşkil etmez. Bir sonraki videoda görüşürüz diyorum. Kendine iyi bak. Bay bay.